Kemaliye'nin emeğinin karşılığı olan yatırımları istemek konusunda biraz daha cesur olmalı STK'lar. Kemaliye'nin gündemini belirlemeli. Biz de o gündemin takipçisi olmalıyız. Kemaliye'nin evlatları olarak, Kemaliye'nin siyasetteki, bürokrasideki temsilcileri olarak sizlerin verdiği cesaretle bu projeleri takip etmeliyiz. Bugüne kadar olduğu gibi. Kemaliye, kemale ermişlerin diyarıdır. Kemaliye, cumhuriyettir. Kemaliye, milli mücadele ruhunun ifadesidir. Her yerde anlatıyorum. Bir kez daha müsaade ederseniz anlatarak, biraz daha coşkuyla anlatarak huzurlarınızdan ayrılacağım. Mustafa Kemal Atatürk Sivas Kongresi'nde bir telgraf alır. Ama bu telgraf milli mücadelenin yapılamayacağına ilişkin insan kaynaklarımızın, silahımızın, mühimmatımızın olmadığına ve benzeri birçok güçlüklerin olduğuna dair tartışmaların içerisinde ulaşır. Yaveri telgrafı paşaya uzatır, paşa telgrafı okur. Telgraf bir cümledir. Mustafa Kemal Paşa Hazretleri 500 atlıyla emrinde ölmeye hazırız. Hasan Asgari, Kemal Eğin Belediye Reisi. Mustafa Kemal Paşa telgrafı yavere uzatır. Yüksek sesle oku oğlum der. Telgraf okunduktan sonra gördünüz mü efendiler nasıl kazanacağız der. Tabii çok büyük bir memnuniyetle. Daha sonra 23 Nisan 1920'de meclis kurulur. Kurucu meclis başkanıdır, başkomutandır. Bu telgraftan duyduğu memnuniyeti muhataplarına ifade etmek için, onları takdir etmek için Eğin Belediye Reisi ve heyetini Ankara'ya davet eder. Teşekkür eder, takdir eder. O sırada Hasan Asgari tehcirin hemen arkasından hangi gerekçeyle bilinmez, paşam ismimizi değiştirin, bir takım mağduriyetler var der. Paşa da zafere kadar bekleyin der. Muhtemelen bu tarih 1921 yılının Ekim ayıdır. Bu kabulden, heyeti kabulünden tam bir yıl sonra 21 Ekim 1922 tarihli bir Bakanlar Kurulu kararı yayınlanır. Bu Bakanlar Kurulu'nda 3 beldenin adı değişir. İzmit Kocaeli olur, Selenti Gazi Paşa olur ve Eğin'de Kemaliye olur. Artık zafer görünmüştür. Mustafa Kemal Paşa da Eğinli Hasan Asgari Bey'e, ecdadımıza verdiği sözü tutmuştur. Eğiniler büyük bir memnuniyetle, coşkuyla Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine minnetlerini, şükranlarını sunmak üzere Ankara'ya gelirler, şükranlarını sunarlar. Orada işte o cümlelerin öncesinde ne vardır bilinmez ama siz Eğiniler kemale ermiş insanlarsınız. Onun için kendi adıma izafeten adınızı Kemaliye olarak değiştirdim der. Bilmiyorum Sayın Genel Başkanım, Türkiye'de kaç tane beldeye Atatürk böyle iltifat etmiştir? Bunun kıymetini bilelim. Mustafa Kemal Paşa, Mustafa Kemal Atatürk, kurucu liderimiz, ebedi başkomutanımız, Kemaliyelilere kemale ermişler diye iltifat etmiştir. Kemale ermişliğin en büyük göstergesi ortak akıldır, birlik, beraberliktir, istişaredir. Bizler de zaman içerisinde bu görevleri yapmış kardeşleriniz olarak sivil toplum kuruluşlarının ortaya koyacağı ortak aklın emrinde olduğumuzu ifade etmek istiyorum.